Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallâhe basirun bil ibad. Çok kıymetli dinleyicilerim, sevgili öğrencilerim, merhabalar. Hepinize en samimi duygularımla, hürmet ve muhabbetlerimle selamlıyorum efendim. Radyo Dershanesi'nde yeni bir bölümde sizinle birlikteyiz. Bu birlikteliğimizde inşallah kitabınızın 240. sayfasında yer alan 3 numaralı alıştırmada verilen ismi mevsul konusunu çalışacağız. Bir önceki programımızda bu alıştırmada yer alan haza, hazihi, hazani, hatani ve haulai işaret isimleri üzerinde durduk. Programımızın bu bölümünde de inşallah ismi mevsul konusuna bir giriş yapacağız. Ve çokça alıştırması var. Birçok alıştırma cümlesi yer alıyor bu konuyla ilgili. Bunları çalışacağız. İsmi mevsul konusuna girmeden üzerinde durmamız gereken ismi işaret konusu var dedik ve ismi işaret konusunun üzerinde durduk. Bunu tamamladık bir önceki programımızda. Programımızın bu bölümünün başında da hemen şunu hatırlayacağız. Arap dilinde munfasıl zamir, yani bitişmeyen, kelimenin hiçbir türüne, hiçbir grubuna bitişmeyen zamir diye adlandırdığımız zamirleri hatırlayacağız. Bu zamirlerden huve, müfret müzekker, hiye müfret müennes, huma tesniye müzekker ve müennes sigayı, hum cem müzekker, hunne ise cem müennes sigayı ifade ediyordu. Bu bilgiye sahibiz. Huve müfret müzekker için o, hiye müfret müennes için yine o, huma hem tesniye müzekker hem de tesniye müennes için o ikisi, hum cem müzekker için onlar, hunne ise yine cem müennes için onlar anlamını taşıyordu. İşaret zamirlerinden haulâi'nin hem cem müzekker hem cem müennes için kullanılması, yani ortak kullanılması sizi şaşırtmasın, yanıltmasın. Zamirlerden hum ve hunne ortak kullanılmaz. Zaten lafzen farklı lafızlar içerdikleri, farklı bir lafza sahip olduklarını görüyorsunuz. Hum başka şey, hunne başka şey.
Evet, huve, hiye, huma, hum ve hunne zamirlerini hatırladık. Peki ben anlamındaki zamir neydi? Onu da hatırlayalım. Ene. Sen anlamındaki zamir ente, enti. Burada da yine veriliyor kitabınızda 3 numaralı alıştırmada o anlamındaki zamir huve, hiye. Biz anlamındaki zamir nahnu. Siz anlamındaki zamir entum ve entunne. Onlar anlamındaki zamir hum ve hunne. Siz ikiniz anlamındaki zamir entuma. O ikisi anlamındaki zamir ise huma. Kitabınızda bu sayfada, sayfa 240'ta kaydedilen 3 numaralı alıştırmada huve, hiye, huma, hum ve hunne zamirleri var karşımıza çıkan. Haza huvel bai'u ellezî ye'huzun nukude cümlesinde haza işaret zamiri ile huve munfasıl zamir ya da munfasıl zamiri ne olmuş? Peş peşe gelmiş, birbirinin ardı sıra getirilmiş. Daha önceki programlarımızda size bununla ilgili bir bilgi verdik. Yani bu şu anlamındaki haza işaret zamiri ile o anlamındaki huve munfasıl zamir birbiri peşi sıra gelirse, birbiri ardınca gelirse o takdirde işte anlamını taşır dedik. Haza huve, işte anlamını taşır dedik. Veya hazihi işaret zamiri ile hiye munfasıl zamir birbiri ardınca gelirse işte anlamını taşır dedik. Bu bilgiyi size ne zaman verdik? Bu bilgiyi size kitabınızın 68. sayfasında kaydedilen Ed-Dersu Thani 2. ders numaralı ve Fil Matar Vahid havaalanında bir başlıklı parçayı size tanıtırken, bu parçayı size bilgi olarak not ettirirken bu ifadeleri kullandık. Bu parçanın cümlelerini hatırlıyor musunuz? Hâzâ huve matarul hurtum, hâzihi hiye tairatul Kuveyt. İşte Hartum havaalanı ve işte Kuveyt uçağı şeklinde bir anlam taşıyan iki cümleyle tanıştınız. Hâzâ huve matarul hurtum, hâzihi hiye tairatul Kuveyt. İşte Hartum havaalanı, işte Kuveyt uçağı. Haza huve ve hazihi hiye'nin kullanımına dair kitabınızın 74. sayfasında yer alan 6 numaralı alıştırmada bunun örneği.
Yani hâzâ huve ve hâzihi hiye şeklindeki ibarenin kullanımına dair 74. sayfada kaydedilmiş olan 6 numaralı alıştırmayı da size hatırlatmış olayım. Bu hatırlatmalarla birlikte ismi mevsul diye adlandıracağımız konuya giriş yapacağız. Ancak burada verilen cümlelerin anlamlarını size söyleyerek bir giriş yapmış olalım. Haza huvel bai'u ellezî ye'huzun nukude. Haza huve işte demekse veya hâzihi hiye işte demekse el bai'u ve el bai'atu kelimelerinin satıcı anlamına geldiğini biliyoruz. O halde cümlenin anlamı nedir? İşte satıcı. Haza huvel bai'u ya da hazihi hiyel bai'atu, işte satıcı. Peki birinci cümlede haza huvel bai'u bölümünden sonra ellezî ye'huzun nukude ifadesini görüyoruz. Ellezî ye'huzun nukude, paraları alan şeklinde tercüme edilir. Ellezî ye'huzun nukude, paraları alan. Haza huvel bai'u ellezî ye'huzun nukude, İşte paraları alan satıcı. Cümlenin anlamı neymiş efendim? İşte paraları alan satıcı. Bazı kitaplarda bu tür bir cümlenin anlamının şöyle kaydedildiğine de rastlayabilirsiniz. Paraları alan satıcı budur. Haza huvel bai'u lezî ye'huzun nukude cümlesi veya onun altında yer alan hazihi hiyel bai'atu leti te'huzun nukude cümlelerinin çevirisi için bazı kitaplarda paraları alan satıcı budur şeklinde bir tercümeyle de karşılaşabilirsiniz. Bu çeviriye de yanlıştır demeyiz. Ancak benim tercih ettiğim çeviri şekli işte paraları alan satıcı. Burada bu cümlelerin tamamının anlamları birbiriyle aynı. Şöyle ki sadece sayı ve cinsiyet farkı var. Yani ne de sayı ve cinsiyet farkı var? Paraları alan satıcının sayısında ve cinsiyetinde farklılık var. Haza huvel bai'u da paraları alan satıcı müfret müzekker. Hazihi hiyel bai'atu cümlesinde paraları alan satıcı müfret müennes. Onun altında yer alan hazani humel bai'ani diye başlayan cümle. Peşi sıra gelen cümlede hatani humel bai'atani diye başlayıp devam eden cümlede ve diğer iki cümlede haulâi hum el bai'une ve haulâi hunnel bai'atu cümlesinde bu cümlelerin tümünde Anlam aynı. Nasıl? Şöyle ki aralarında sayı ve cinsiyet farkı söz konusu. Sadece fark bu. Haza huvel bai'u ve hâzihi hiyel bai'atu cümlelerini tercüme ederken işte paraları alan satıcı diye tercüme ederiz. Diğer iki cümleyi hazani humel bai'ani ve hatani humel bai'atani diye başlayan bu iki cümleyi tercüme ederken işte paraları alan iki satıcı şeklinde tercüme ederiz. İşte paraları alan iki satıcı. Peki bunlardan sonra gelen, bunlardan sonra kaydedilen haulâi humul bâi'ûne ve haulâi hunnel bâi'âtu şeklinde yazılmış olan cümleleri tercüme ederken de işte paraları alan satıcılar şeklinde tercüme ederiz. Zannediyorum anlaşıldı. İşte paraları alan satıcı, hâzâ huve ve hâzihi hiye için, hâzâni huma ve hâtâni huma diye başlayan cümleler için işte paraları alan iki satıcı, haulâi hum el-bâi'ûne ve haulâi hunnel bâi'âtu diye başlayıp devam eden cümleler içinse işte paraları alan satıcılar şeklinde bir çeviri söz konusu. Peki şimdi burada karşınıza çıkan, daha önceden üzerinde durmadığımız ellezî, elleti, ellezâni, elletâni, ellezîne ve ellâti kelimelerinin üzerinde duracağız. Bunlarla ilgili açıklama yapacağız. Kur'an-ı Kerim tilaveti esnasında ellezi, ellezine gibi ifadelerle çokça karşılaşırsınız. Belki birçoğunuz merak da etmiştir. Yani acaba nedir bu ellezi, ellezine? Ya eyyühellezine amenu, ya eyyühellezine keferu gibi başlangıcı böyle olan ayetler okumuşsunuzdur, tilavet etmişsinizdir ve merak etmişsinizdir. Belki de meale bakanlarınız olmuştur. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, ey iman etmiş olanlar, inananlar. Ya eyyühellezine keferu, ey inkarcılar, ey kafirler. Veya ya eyyühel münafikun, ey münafıklar gibi bir anlam söz konusudur. Burada verilen ellezi, elleti, ellezani, elletani, ellezine ve ellati kelimelerinin ismi mevsul olduğunu söyleyerek işe girişmiş olalım. Yani ismi mevsul konusuna böylece girmiş olalım. Bu isimler ki farkındaysanız biraz farklı bir renk tonuyla yazılmış bu isimler. Ellezi, elleti yukarıdan aşağıya. Bu isimler ismi mevsuldür. Hocam ismi mevsul ne demek? Şimdi bunu söyleyin bize de bunu not edelim. İsmi mevsul ne demek? Onu söyleyelim. Burada yer alan ellezi, elleti, ellezani, elletani, ellezine ve ellati kelimelerinin Anlamı anası mezar dikecekmiş. Ne demek yani anası mezar dikecekmiş? Evet, yani birçoğunuza bu tuhaf gelebilir. Yani öyle anlam mı olur, anası mezar dikecekmiş? Hiç duymadık şu ana kadar. Belki daha önceden de bir miktar Arapça bilgisi olan, temeli olan dinleyicilerimiz, hocam bunların anlamını siz söylemeseniz de ben biliyorum zaten. Yani işte öyle ki, ki o gibi bir anlamı vardır bunların. Bu şekilde tercüme edilir filan şeklinde düşünebilir. Ha, düşüncesi yanlış da değil. Yani bunlar öyle ki, ki o ya da ki onlar türünden bir anlamla da tercüme edilir. Ancak o tür bir tercüme, kişisel kanaatim ve görüşüm o ki, öğrencinin ismi mevsul konusunu anlamasını güçleştiren, zorlaştıran bir yaklaşım, bir tarif diye düşünüyorum. Peki bu anası mezar dikecekmiş nedir? Onu ifade edelim ve önce şunu söyleyelim. Bunların, yani burada kaydedilen ellezi, elleti, ellezani, elletani, ellezine ve ellati isimlerinin kendi başlarına herhangi bir anlamları yoktur. Bunların kendi başlarına ifade ettikleri bir anlam yoktur. Bir anlama sahip değildirler. Peki hocam bunların cümledeki görevi nedir? Ne işe yarar o zaman bunlar? Bunlar kendilerinden sonra gelen bölümle anlam kazanırlar. Yani ismi mevsule anlam kazandıran bölüm kendisinden sonra gelen bölümdür. Anlaşıldı. O halde şunu düşüneceğiz. Salt kendi başına bunların bir anlamı söz konusu değildir. Bir anlamı yoktur bunların. Bunlar ne zaman nasıl anlam kazanırlar? Kendilerinden sonra bir cümle gelmelidir. Nitekim gelir. İsmi mevsullerden sonra bir cümle gelir ve ismi mevsuller anlamlarını bu cümleyle kazanırlar. Bu anası mezar dikecekmiş dediğimiz şey şudur. Bunları böldüğünüz zaman, yani bu formülü böldüğünüz zaman anası mezar dikecekmiş cümlesinde yer alan kelimeleri an, ası, mez, ar, dik, ecek, miş şeklinde böldüğünüz zaman ismi mevsuller tercüme edilirken ortaya çıkan anlamı bulmuş olursunuz. Nasıl yani hocam? Hâzâ huvel bâi'u'llezî ye'huzun nukude. İşte paraları alan satıcı.
Hâzâ huvel bâi'u ne demek? Çok kolay bir şekilde anlayacağınız bir tarzla ismi mevsul konusunu size vermeye çalışıyorum. Hâzâ huvel bâi'u ne demektir? İşte satıcı. Peki ellezî desek bıraksak. İşte satıcı. Peki ellezî bir anlam ifade etmedi. Yani anası mezar dikecekmişin neresini, hangi bölümünü alıp nereye yerleştireceğiz? Ellezî'den sonra gelen cümleye bakarsanız ye'huzun nukude, paraları alan. Ye'huzu en nukude, paraları alıyor demek normalde. Kendi başına ye'huzun nukude ne demek? Paraları alıyor, paraları alır. Peki ellezî ye'huzun nukude, paraları alan. Peki anası mezar dikecekmiş formülünde yer alan an, ası, mez, ar, dik, ecekmiş ifadelerinden hangisi var bu çeviride? Hangisi ortaya çıktı? İşte paraları alan satıcı derken almak fiilinden sonra gelen an, işte ismi mevsulün ellezinin cümleye kattığı anlamdır. İsmi mevsul bu işe yarar. Ve ismi mevsul, bunun bir takım gramatik kuralları var tabi. Bunları yazdıracağım inşallah, size not ettireceğim. İsmi mevsul bu cümlede bakın, işte paraları alan satıcı şeklinde tercüme ettiğimiz cümlede hangi sorusunun cevabını oluşturdu. İşte satıcı. Hangi satıcı? Ellezî ye'huzun nukude, paraları alan satıcı. Burada neyi oluşturdu ellezî? Hangi sorusunun cevabını oluşturdu. Peki hangi ve nasıl gibi soruların cevabı olan cümle ya da kelime grubu hemen bütün dillerde sıfat olarak tanımlanır. Sıfat olarak nitelenir. Öyleyse ismi mevsul kullanıldığı yerde hangi ve nasıl gibi bir soru edatının, bir sorunun, bir soru cümlesinin cevabını teşkil eder. Hangi satıcı? Paraları alan satıcı. Evet, haza huvel bai'u lezi ya'huzun nukude cümlesinde ellezi ya'huzun nukude bölümünü paraları alan diye tercüme ederiz. Hazihi hiyel bai'atu lleti te'huzun nukude. Burada da elleti'nin görevi yukarıdaki ellezinin görevinden farklı değil.
Aşağıda verilen diğer dört cümlede el-bâi'âni ellezâni ye'huzânin nukude, el-bâi'atâni elletâni te'huzânin nukude, el-bâi'ûne ellezîne ye'huzûnen nukude, el-bâi'âtu allâti ye'huznen nukude cümlelerinin tümünde de kullanılmış olan ellezâni, elletâni, ellezîne ve ellâti ismi mevsulleri biraz önce açıklama yaptığımız, üzerinde durduğumuz ellezî ve elleti ismi mevsullerinin görevinin aynısı türden bir görev ifa ederler cümlede. Ellezâni ye'huzânin nukude paraları alan iki satıcı. Elletâni te'huzânin nukude yine paraları alan iki bayan satıcı. Ellezîne ye'huzûnen nukude paraları alan satıcılar, erkek satıcılar. Ellâti ye'huznen nukude paraları alan bayan satıcılar. Evet, ismi mevsullerin kullanımıyla ilgili bazı gramer kurallarını not ettireceğiz size. Ancak işe gramer kuralını not ettirerek başlarsak isim mevsul konusunu anlamanız zor olur. Mümkün olmayabilir, gecikebilir diye cümleleri yorumlayarak işe girdik. Yani konuya giriş yaptık. Ve zannediyorum böyle bir yöntem takip etmemiz sizin konuyu daha rahat anlamanızı temin etti ya da edecek. İsmi mevsule şimdilik bir giriş yaptık. Detayları gelecek programda. Bir sonraki programda ismi mevsul konusunun detaylarında buluşmak, görüşmek ümidiyle. Fi emanillah.